Merhabalar arkadaşlar, MiniKodcu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle uçan kedi oyunu yapacağız. Ee, buradaki amacımız kedimizi e, havada gökyüzünde hareketleri, ileri geri, yukarı aşağı hareketleri ve buradaki cisimlerin hareketleri olacak. Bize buradan e, iki tane kukla gerekli. Bu kuklamızı silelim. Yeni kukla ekleyelim. Hayvanlar kısmından uçan kediyi bulabiliriz buradan. Diğer kuklamızı da şehirler kısmından building şehir binaya bu şekilde. Evet arkadaşlar, kuklalarımızı yerleştirdikten sonra e, iki tane kuklamız var kuklalar bölümünde. E, buradan buildings e, kuklamızı seçili olduğuna emin olalım. Çünkü ilk başta building yani binamız, binamızın kodunu yazmak istiyorum. Tıklanıldığında seçeneğini tıkladıktan, yerleştirdikten sonra sürekli tekrar seçeneğini yerleştirelim. Sonra hareketler kısmından konumunu ayarlayalım. X'imize iki yüz elli konumunu verelim. Y'imize ise e, eksi beş konumunu verelim ki yani bu taraflarda olsun. Buradan başlasın yani. Ekranımızın yarısından sonra başlasın. Bunu yaptıktan sonra biz burada e, sürekli aynı kılığımızda görün, binamız görünmesini istemediğimiz için, sürekli farklı farklı kılıkların döngüsü olmasını istediğimiz için görünüm kısmından sonraki kılığa geç seçeneğini alalım ve bırakalım buraya. Buradan sonra kontrol kısmından on defa tekrarlığı alalım. Bu tekrarımızı biz yüze çıkaralım. Sonra hareketler kısmından x'in konumunu değiştirecek kodumuzu alalım. X'e e, bunu da eksi beş arttırsın. Bunun sebebi ise binamızın buradan başlayıp bu şekilde ilerlemesini sağlamaktır. Böyle ilerlemesini sağlamaktır. Ee, bina kodlarımız bu şekildeydi. Şimdi de e, kedi kod, kedi kodlarımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, e, binamızı kodladık şimdi. Şimdi kedimizi kodlamaya geçelim. Buradan ilk başta olaylardan e, tıklanınca seçeceğiz. Tıklanıncadan sonra hareketler kısmından tekrardan bizim şu hareketimizi alacağız. Konum belirlemek için. Burada x, kedimiz eksi yüz on ikiden artı kırk dörde doğru ilerlemesini istediğimiz için bu şekilde yapacağız. Ee, sonra görünümden üste çık komutunu alacağız. Yani bu sürekli binaların e, binalar arkada gözükürken kedimiz sürekli ön planda gözükmesi için. Ondan sonra buradan hello D iki komutuyla burada uçuyorum yazalım. Uçuyorum. Bu şekilde yapalım. Evet, şimdi kedimizin hareketlerini geldik şimdi. <clears throat> Bildiğiniz üzere bizim e, burada koordinatlarımız vardı. X ve Y koordinatları. Olaylardan boşluk tuşuna bastığımız zaman yukarı yukarı oka bastığı zaman yukarı oka bastığı zaman yani Y koordinatımız da artıya doğru ilerleyecek değil mi? Yani o zaman ne yapacağız? Bizim buradan Y'miz, Y koordinatımızı arttıracağız. Onu arttıracak. Olaylardan aşağı tuşa bastığımızda ne olacak? Şöyle ayarlayalım. Aşağı oka bastığımızda bizim burada Y'miz nerede olacak? Eksi komutunda, eksi konumunda olacak. Evet, Y'mizi de buradan eksi konumuna arttır, arttıracağız. Yani aşağı tuşa bastığımız zaman koordinat sisteminde nasıldı? Ee, yukarı doğru artı, aşağı doğru eksi. Bu şekilde olduğu için böyle olacak. Şimdi de e, sağ ve sol tuşları yapalım. Sağ oka basıldığı zaman, yani sağ oka bu tarafa doğru basıldığı zaman ne olacak? Artı tarafa mı, eksi tarafa mı? Tabii ki de artı tarafına gidecek. Bunun için hareketlerden x'imizi bu sefer on arttıracağız. Tekrardan olaylar kısmında tekrardan basıldığımız bastığımızda sol okuna bastığı zaman bu sefer ne olacak? X'imiz ne tarafa gitmesi gerekiyor? Eksi tarafına. Evet, doğru bildiniz. X'imizi de bu sefer eksi tarafına götüreceğiz. Şimdi oyunumuzu bir başlatalım. Bakalım olmuş mu? Uçuyorum. Bakın aşağı bastığımızda böyle gidiyor. Evet, ileri bastığımda ilerliyor. Binalarımız sürekli kılık bir sonraki kılığını geçtiği için bu şekilde sürekli değişiyor. Evet, bu şekilde ilerleyebiliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.